Yapılan kalleşlikler ve acı ihanetler, dostu düşmanı seçemeyen ben. Ulan gürledi acı lanetler, İçinden çıkamıyorum kafamda bir kafes. İçinde hapsedilmiş çocukluğum var anne. Sorunlar ve sıkıntılar beni boğan bir madde, acı gerçekler anne. Hayır yok yok yarın da yok, tek kalemle sözlük de çok. Sona hep hüsran, yakala beni gelmeyeyim geri. Anlat abi derdini, sırdaşın kimdi ki? Ağıtlar yakan sadece annendi. Umursamaz tavırları bırak geriye, ayna karşısında hayata gülümse be. Zorsa sevmesi uzaklaş harbi. Yanılsam da güneşim doğmadı be ana. Aksiyonla geçti hayatım benim de baba. Ben miydim parlayan, yoksa sen misin hayatımı aydınlatan? Tek sözde tek cümle, hayat lanet sizlere. Takdir ilahi Allah'tan gelen bir emirdir. Gel şimdi gülümse, takma kafana hiçbir şeyi de. Mutlusun inan bana, neredesin ki şeytan? Şimdi sen de uslan. Hades bir sades iki sades üçse patlasın içinde son dörtlüm be. Çocuktum bulundum ve buluştum acı gerçeklerle. Geçmişimin son iki sözleri be. Terk edecek ruhum bir gün seni, mahşer günü hesap vakti. Son bir adım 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 yükseldim ben adamım. Sokaksa karanlık, zifiri beni boğarsın. Bulandı kafam, sorunlar da doğdu. Soru işaretleri beynimi kemirdi durdu. Hayal ettim odamda, lanet ettim sana be. Düzen bozuk eşkıya derdi, kaybolan gençliğimdi. Zamana bırak hayalleri, düşlerdim belki de seni. Akşam oldu benimleydi, evet hayaller de benimleydi. Biz tek bir gerçek, yalan sadece sevgimiz var lan. Bize acı ihanetler, hayatsa gülerdi. Bizim belki de karanlık sokaklarımızda sizin aydınlık sokaklarınız var ya. Ulan haram olmuş sevmek, dostlar yanımda gülerken esir olan bir kadın sen. Susma söyle aklını ver, sevginin de doğru sözlerinde. Heves sadece sende, geldi geçti be anne. Satır başı tek bir çizgi, geçmişe bir silgi, geleceğe iski. Sonu geldi, düşmanımı dostumu da seçemedim.